Bu videomuzda spline komutunda attach ve trim, boolean gibi işlemler yapacağız. Öncelikle birkaç tane spline çiziyorum. Bir tane silindir çizelim. Bunu shift ile kopyalıyorum. Bir tane rectangle çiziyorum. Bunların hepsini iç içe dahil edeceğim birazdan. Bir tane çokgen çizelim. Shift'e basıp bunu da kopyalıyorum. Şu an spline'larımı oluşturdum. Şimdi bir tanesini, yani ortadaki dikdörtgeni seçiyorum. Bunu Editable Spline'e çevireceğim. Üzerine sağ klik yapıyorum ve Editable Spline'e çevirdim. Şu an artısına bastığımızda spline komutuna geçtiğimde aşağıda Boolean, Trim, Mirror gibi komutların, yani aynalama, A'dan B'ye çıkar, kümesel işlemler, Boolean, Compound Object'ten hatırlayacaksınız. Trim işlemimiz, yani istemediğimiz çizgileri silebiliriz şu an. Aktif olduğunu görüyorum. Spline komutuna geçtiğim zaman. Yalnız trim'e basıp aktif hale getirdiğimde ve diğer çizgileri seçmeye çalıştığımda tanımadığını görüyorsunuz. Büyütelim ekranımızı. Çemberi tanımıyor şu an. Öncelikle çemberi attach demeniz lazım tanıması için. Yani yukarıya geliyoruz. Geometri bölümüne. Eğer trim yapacaksak öncelikle diğer spline'ı da bu Editable spline'e dahil etmem lazım. Attach komutuna sol klik yapıyorum ve çemberin üzerine geliyorum. Bu ikon işareti çıkarsa bu Editable spline'ımıza diğer spline'ı dahil et demek. Sol klik yaptığımda buradaki çemberi de bizim kendi Editable spline'ımıza dahil ettik. Attach komutunu kapatmanız gerekiyor. Sol klik basıp kapatıyoruz şu an için. Sadece birini dahil ettim. Tekrar trim komutuna gelecek olursam sol klik yaptığımda trim komutumuz aktif hale gelecek ve istemediğimiz çizgileri silebileceğiz. Bu sayede trim işlemi yapmış olduk. Şimdi aynı şekilde trim komutunu kapatıyorum. Diğer spline'larımızı da dahil edelim. Öncelikle şu çokgeni biraz içeriye alayım ben. Diğerini de biraz içeriye alalım. Bu şekilde. Evet. Şimdi Editable Spline'ımıza geldik. Yine geometri bölümüne geliyorum. Attach diyeceğim. Sol kliğe bastım. Aktif hale geldi. Ve diğer spline'larımı seçiyorum. Sol klik yapıp yine Editable Spline'ıma dahil ediyorum. İkon işaretinin çıkması gerekiyor. Unutmayın. Şu an eğer Editable Spline'ımıza bu çizimleri dahil ettiysek Attach komutunu sol klik yaparak kapattım. Ve yine Spline komutuna geçiyorum.
Ve trim komutunun aktif olduğunu görüyorum. Trim'e basıp yine istemediğim çizgileri ne yapabilirim? Bu şekilde çıkarabilirim. Trimleyebilirim, yani kesebilirim. Boolean yapacak olursak nesnemi seçiyorum. Boolean'e tıkladığımda aktif olmadığını görüyorsunuz. Şu an açık bir çizgi olduğu için bunu tanımıyor Boolean. O yüzden ben yanındaki spline'ı seçeceğim. Yani buradaki çemberi seçiyorum. Açık olduğu için tanımadı, unutmayın. Ve şu an union işaretli, yani A ile B'yi birleştir. Burası neydi Boolean? Kümesel işlemlerdi. Ortadakini, yani subtraction'ı sol klik yapıp aktif hale getiriyorum. Bu sayede A'dan B'yi çıkar diyebileceğim. Çıkarma işlemi uygulayacağız yani. Çember seçiliyken subtraction'ı aktif hale getirdim. Daha sonra Boolean'in üzerine gelip bir kere sol klik yapıyorum. Sol klik yaptığımda komutum aktif. Şu an A'dan B'yi çıkarabilirim. Yani silindirden çokgeni çıkaracağım. Yine ikon işaretim geldi. Sol klik yaptığımda A'dan B'yi çıkarmış olduk. Yine ara bölümler için diğer çizgiyi seçemiyorum. Gördüğünüz gibi Boolean tanımıyor. Boolean'i kapatıp trim komutuna geçiyorum. Trim komutuna sol klik yaptığımda şu an kırpma işlemimiz aktif. İstemediğimiz çizgileri trimleyebiliriz. İşlemimiz tamam. Boolean yaptık. Trim yaptık. Bu sayede işte A'dan B'yi çıkarabiliriz. İstemediğimiz çizgileri silebiliriz. Yalnız şöyle bir durum var. Bu işlemler yapıldığı zaman Modify List'ten şu an tekrar Maximize Viewport diyelim. Bu sefer perspektif ekranını yine büyütüyorum. Modify List'ten Extrude dediğimde amount değeri, yani değeri arttırıyoruz. Değeri arttırdığımızda içi boş çıkacaktır. Bunun sebebi trim işlemleri, boolean işlemlerinde nesnelerimiz açık kalır. Yani extrude'u çöpe atalım. Yine top ekranını büyütelim. Vertex dediğimizde Vertex'e geldim. Noktalara geliyorum. Eğer noktalara gelmezseniz şuradaki Show Vertex Number açılmayacaktır. Selection bölümünde. Show Vertex Number'ın check işaretini koyduğunuzda burada üst üste binen sayılar var. Şurada olduğu gibi üst üste binen sayılarımız var. Bu kötü bir şey. Ne demiştik? Eğer böyle olursa içi dolu çıkmaz. Çizgisel kırılmalar, noktalarda kırılmalar olduğu için extrude verdiğimde kağıt gibi olacaktır. O yüzden bu noktaları ne yapmam lazım? Birleştirmem lazım. İki noktayı cross selection'la seçiyorum. Üst üste olan iki noktayı seçtim. Aşağıya gelip weld demem gerekiyor. Weld dediğimde şu an bu iki noktayı birleştirdik. Şurada 10 ile 1 üst üste biniyor. Burada yine açık noktamız var ama göremiyoruz. Bu iki noktayı da seçiyorum ve weld diyorum. Şu an tamamlandı. Şurada üst üste binmiş iki noktamız var. Seçiyorum ve weld dedim.
Yine birden başlıyor. Burada da bir açık noktamız var. Üzerine gelip seçiyorum. İki tane bir üst üste binmiş bu sefer. Bazen böyle üst üste binen sayılar olabilir. Buna dikkat edin. Buna da weld diyorum. Ve son olarak şurada üst üste binmiş bir noktamız var. Bunu da seçelim. Weld dedim. Şurada da olabilir. Seçip weld diyoruz. Evet, işlemimiz tamam. Birden başlıyor ve 18'e kadar kesintisiz olarak devam etmesi lazım rakamların. Eğer bir sorun varsa yine açık kalmış demektir. Hemen Maximize Viewport'tan çıkıyoruz ve Extrude atacağız. Açık kalmadığını öğrenmek için. İşlemimiz tamam. Eğer noktalar açık kalırsa içi dolu olmayacaktır. Bütün noktaları seçip şu şekilde weld diyebilirsiniz. Eğer göremediğiniz bir nokta varsa onu ne yapacaktır? Birleştirecektir. İşlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi spline komutuna geçerek trim ve boolean yaptık. Diğer işlemlerimize bakalım. Yine spline komutuna geçiyorum. Extrude dursun şu an için. Show Vertex Number'ı kapatacağım. Artık noktaları sayısını görmeme gerek yok. Yine Selection bölümüne geliyorum. Show Vertex Number'ın check işaretini kaldırdım. Şimdi mirror yapacak olursam, aynalama yani, mevcut olan nesneyi aynalayacaktır. Şu an kopyası işaretli değil. Aşağıda dikkat edin. Copy bölümü var. Eğer buraya check işareti koyarsam aynalama yaparken spline'in kopyasını al demek. Orijinal spline'e dokunmayacaktır. Bu haldeyken kopyalama yaparsam, mesela mirror diyelim. Mevcut olan spline'ı yer değiştirdi. Şu an fark edemiyoruz. Çok ufak bir fark var. Aynalama dediğinizde şu orta kısımlara dikkat edin. Spline yön değiştiriyor. Copy dersem, yani kopyalama işlemini aktif hale getirirsem, burada mirror dediğimde bir kopyasını almış olduk. Yukarıya doğru çekecek olursam şu an horizontal yani dikeyde kopyalama yapıyorum. Bir tane kopya aldı çünkü aşağıdaki kopyalama işaretini aktif hale getirdim. Mirror işleminde de aşağıdaki bölüm önemlidir. Buna dikkat edin. Kopyalama işlemini kapattım. Peki outline şu an aktif. Yine spline'da. Outline ne işe yarar? Buradaki outline değeri önündeki ok işaretlerine sol kliğe basılı tutuyorum. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum şu an kesinlikle. Mouse'u ileri ya da kendime doğru çektiğimde değer aralıkları değişecektir. Mesela artı 1, artı 2 diyebilirim. Outline dediğimizde AutoCAD'deki offsetleme gibidir. Outline yani çizginin paralelini al diyoruz biz şu an. Eksili ya da artılı değer verebilirsiniz.
Sol kliği bıraktığınız anda işlem tamam demektir. Sol kliği bıraktığım anda şu an outline değeri 3 olarak işlem yaptı. Şöyle tam çizginin paralelini aldı. 3 birim ötesine. Eğer isterseniz bu değeri, şu spline'ı seçiyorum ve delete'e basıyorum. Delete demeniz yeterli. Spline'ı silecektir. Outline değeri olarak çizgiyi seçtikten sonra buraya mesela 2 enter'da diyebilirsiniz. Direkt olarak değer girebilirsiniz bu önündeki kutucuğa. Duvar yaparken de kullanabileceğiniz bir komut veya yol yaparken outline komutu çok kullanılan bir komuttur. Yine extrude dediğinizde ne olacaktır? Yukarıdakini outline atadığımız için bir dolu bir boş kanunu geçerli. O yüzden içi boş ama şu şekilde bir kalınlık atamış olduk nesnemize. Evet, işlemimiz tamam. Attach komutunda yani bir editable spline dahil ederken şunu silelim. Buradaki spline'ımıza bir çember daha dahil etmek istiyoruz. Mesela şöyle bir çember dahil etmek istiyoruz. Sola alıyorum ve yukarıya çekeceğim. Z yönünde hareket ettiriyorum. Aynı yükseklikte olmadıkları için bir sorun yaşayacağız şimdi. Hemen yine Editable Spline'ime geçiyorum. Extrude atadım. Spline komutuna iniyorum. Ya da Editable Spline komutuna inelim. Ve Attach diyeceğim. Attach dediğimde sol kliğe basıp şu an çemberimizi seçebiliriz. Ama aynı yükseklikte değiller. Buna dikkat edin. Sol klik yaptım ve bu çemberi de dahil ettim. Attach komutunu kapatıyorum. Ve Extrude komutuna bastığımda şöyle bir hatayla karşılaştım. Bunun sebebi attach derken yükseklikleri farklı olduğu için araya yüzey örüyor. Ctrl Z ile hemen geri geliyorum. Bu yaptığım hatayı hemen telafi etmem lazım. Ctrl Z ile geri geliyorum. Tekrar nesnemi seçtim. Dikkat ederseniz attach komutunu geri aldık. Şimdi tekrar attach demeden önce, yani üstteki silindiri dahil etmeden önce reorient bölümünü aktif hale getiriyorum. Reorient bölümünü aktif hale getirirsem eğer, attach dediğimde iki spline'ı aynı yüksekliğe getirecek. Böylece az önceki hatayla karşılaşmayacağız. Attach diyorum ve silindiri, çemberi seçtim. Dikkat ederseniz çemberin yeri değişti ama aynı yüksekliğe geldiler. Attach komutundan çıktık. Şimdi bunun aynı yüksekliğe gelmesi güzel bir şey ama yerinin değişmesi iyi bir şey değil tabii ki. Tekrar spline'e gelip çemberimizi seçip tekrar yerine götürmemiz gerekiyor. Şu an aynı yükseklikte oldukları için işlem doğru olacaktır.
Bir sorun yaşamayacağız. Ama çemberin yeri değişir. Buna dikkat edin. Reorient dediğinizde hem dönüşleri sıfırlar hem de pivot noktasının diğer nesnenin pivot noktasına getirir. Yani X, Y, Z'deki move hareketleri taşımalarınızı görmeyecektir. Veya rotation, eğer döndürme yaptıysanız bunu da sıfırlayacaktır. Ama güzel bir özellik, aynı yüksekliğe getirecek. Daha sonra istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Peki yerinden değiştirmeden nasıl bu işlemi yapabiliriz? Kendimiz, yani manuel olarak yapalım bu işlemi. Öncelikle detach diyorum. Yani bunu dışarıya alalım. Detach, detach. Sol klik yaptığımızda shape olarak bunu dışarıya aldık. Yine yüksekliğini değiştireceğim. Çemberin yüksekliğini değiştirelim. Şu şekilde. Dikkat ederseniz pivot noktası değişti artık. Diğerine göre ayarlandı. Pivot noktasına geliyorum. Affect pivot only, center the object diyorum. Şimdi attach dediğimde ne yapıyordu? Bu çemberi yine aynı yerine alacak. Peki biz bunu reorient demeden şuradaki reorient işaretini sol klik yapıp kapattım ve attach diyorum. Attach dedim. Bunu dahil ettim. Peki yüksekliğini nasıl değiştirebiliriz daha sonra? Spline komutuna geliyorum. Çemberi seçtim. Attach komutunu kapatmayı unuttuğumuz için dikkat ederseniz seçemedik. Çemberi seçiyorum. Şimdi bunun yüksekliğini değiştirelim. Move işaretine sağ klik yapıyorum. Bu sayede X, Y, Z yüksekliklerini görebiliyorum. Z değerini sıfırlayalım. 0 Enter. 0 Enter dediğimde yine top ekranındayım. Dikkat edin. Top ekranında Z değerini sıfırladım. Böylece alttaki spline'la aynı seviyeye getirdim. Yeni eklediğim spline'ı. Reorient dememe gerek yok. Eğer reorient dersem yeri değişiyorsa ve bu nesnenin, bu çizginin yeri benim için önemliyse ne yapabilirsiniz? Hiç reorient işleme katmazsınız. Move işaretiyle Z değerini değiştirmeniz yeterli. Şimdi en çok karşılaştığımız sorunlardan biri bu. Genellikle AutoCAD dosyalarında karşınıza çıkar. İşte spline'ları dahil ettiğinizde bazıları eğer yanlış çizilmişse farklı yüksekliklerde olabilir. Bunların üzerine sağ klik yapıp spline seçtikten sonra Z değerini değiştirebilirsiniz. Peki kenarları nasıl yumuşatacağız? Bu nesnenin kenarlarını yumuşatmak istiyorum. Bu kadar keskin olmasın. Bunun için nesnemi kapatıp Editable Poly'e geçeceğim. Yani ileri düzey modellemeye geçeceğiz. Üzerine sağ klik yapıyorum ve Collapse All diyeceğim.
Collapse All dediğimde buraya sol klik tıkladığımda bütün işlemlerimizi sıfırlayacak. Dikkat edin diyor. Bunun geri dönüşü yok diyor buradaki yazıda. Yes dediğiniz zaman şu an için mesh'e çevirdi. Ama biz mesh'te işlem yapmayacağız. Yine sağ klik yapıyorum. Editable Poly'e geçiyorum. Bu sayede kenarlarını artık yumuşatabilirim. Şimdi Editable Poly işlemlerine bakalım. Yani karesel modelleme. Az önce mesh görmüştük. Mesh ne demek? Poly ne demek? Ve diğer modelleme biçimlerine bakalım. Diğer videomuza geçebiliriz.